Ayşenur Aslan, Halk T V nokta com nokta tr. Gazeteciler lehine bir yazı. Ruşen Çakır'ı tanıyorum. SonerYalçın'ı tanıyorum. Yavuz Oğhan'ı tanıyorum. Şaban Sevinç'i tanıyorum. Aslı Aydıntaşbaş'ı tanıyorum. Batuhan Çalık'ı tanımıyorum ama ilk fırsatta tanışmayı ümit ediyorum. Eğer yarın öbür gün yeni gazeteci listesi çıkartacaksanız muhtemelen onları da tanıyorumdur. Mesela daha iki gün önce yalan bilgi yayan Nedim Şener, İnternet sitesini kurarken elimden gelen katkıyı yaptığım, daha sonra yollarımız ayrılınca hakkımdaki asılsız haberleri yüzünden arayıp o katkıları hatırlatmak zorunda kaldığım Hadi Özışık, arada bir kulaklarını çınlattığım Barış Yarkadaş, Gürkan Hacır ikilisi, bir zamanlar solcu zannettiğim ama yıllarca Erdoğan'a çok önemli katkılarda bulunan Oral Çalışlar vesaire vesaire. Öyle çamur at izi kalsın kabilinden iddiayı savuşturup kaçmış gibi olmayayım. Neden yalan bilgi yayan dediğimi anlatayım. Nedim Şener iki gün önce FETÖ'cü Ali Fuat Yılmazer'in kızı Rabia C H P'de diye bir iddia attı ortaya. Belki bir saat sonra cevabını aldı. Genç kadının adı gerçekten Rabia, soyadı Yılmazer'di. Ama hepsi bu kadar. Tesadüfün ötesinde aralarında hiçbir ilişki yoktu. Oysa Nedim Şener hiçbirimizde olmayan üst düzey kaynaklarına sorarak anında kontrol edebilir, savcılığın ifadesiyle yalan bilgi yaymamış olurdu. Yıllar önce hayatımın en ağır trafik kazasına maruz kalmış, zor kurtulmuştum. Sonradan kırmızı ışığı fark etmediğini itiraf eden gençle ilgili olarak tuhaf bir durumla karşılaşmıştım. Soyadlarımız aynıydı, doğum yerlerimiz aynıydı ve an itibarıyla aynı semtte oturuyorduk. Polis ve sigorta doğal olarak şüphelendi. Neyse ki azıcık daha yakından incelenince durum anlaşıldı. Dönelim son gözaltı dalgasına. Dalga sözcüğü hiç bu kadar uygun olmamıştı herhalde. Zira ağalar bizle dalga geçirler. Şafak vakti gözaltına alınan gazetecilerin suçu savcılık müzekkeresine göre İmamoğlu lehine paylaşımlar yapmak. Düşünün, İ B B davası henüz bir sonuca ulaşmış değil. Savcılık İmamoğlu suç örgütü iddiasını kanıtlamış değil. Ancak açık verilere ve araştırmalara göre bazı iddiaların gerçeği yansıtmadığını söylemek şimdiden yalan, dolayısıyla suç. Ekonomi yazarı Alaaddin Aktaş'ın enflasyon konusunda iktidarın iddialarına dair yazdıkları ne peki? Sıkın dişinizi. üç yıl sonra, beş yıl sonra enflasyon şöyle olacak, böyle olacak. Tek haneye inecek. Emeklinin çilesi bitecek. Sanayici ucuz ve bol krediye ulaşacak. Yani herkes refaha kavuşacak. Söylenenin, vaat edilenin tuttuğu da yoktur ama tutsa bile aradan yıllar geçer, ne olacak?
Aslında milletin aklını karıştırmak için icat edilen gazeteciler operasyonu olmasaydı bugün ekonomideki alarm işaretlerini yazacaktım. Önümüzdeki günlerde yine yazarım ama şimdiden son yılların en büyük itirafını kayda geçireyim. İhracat taşımalarındaki düşüş sürerken lojistik sektörünün yeni kazanç kapısı fabrikaların yurt dışına taşınması oldu. D S V Türkiye C E O'su Ozan Önder, Türkiye'de para kazandığımız neredeyse tek alan fabrikaları Mısır ve Fas gibi ülkelere taşımak. Sadece tekstilde bu yıl yüz altmış fabrika taşındı. Mobilya ve diğer sektörlerde de bu trend başladı dedi. İfade uyar mı bilmiyorum, giden gidene. Gidenler sadece fabrikalarda değil. Mesela bir baktık ki Bahçeli'nin kıymetlileri Alaaddin Çakıcı ve Kürşat Yılmaz'ın yurt dışına gittiği iddiası ayyuka çıkmış. Büyük patronlar çoktan gitmiş de A B D ya da İngiltere'de yeni düzeni kurmuş bile. Alman medyasının et yemiyorlar dediği yoksullarımızın bırakın yurt dışını köye gidecek hali yok. Gazetecilere, gençlerimize gelince kovsanız gitmezler. Bu ülkeyi karanlığa teslim etmemek için kendi ışıklarını feda ederler. Nereden mi biliyorum? Dedim ya, hepsini tanırım. Hatta birlikte yemiş, şekersiz kola içmişliğimiz var. Bu da itirafım olsun. Hatta yıllar önce Soner Yalçın ve bir grup arkadaşla Balıkçı'da yemek yerken geniş salonun bir köşesinde ailesiyle oturan Murat Ongun bir beş dakikalığına masamıza geldi. Çünkü ben ilk muhabirlik günlerinden bu yana Murat Ongun'u da tanırım.